Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Ormanda 99 gecenin ikinci bölümünü oynuyoruz. Gene bildiğiniz gibi ağaç kıracağız. <laughs> Yani <laughs> gözüm, ben kameraya alışamamışım. Şimdi go, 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 go. Şimdi oraya koyun harita yapalım. Bir tane harita. Tamamdır. Şimdi harita planı şöyle bir şekilde şunu koyacağız. Tabii ki ondan harita yaptı dedi. Şimdi dedikten sonra pardon. Şurada bir sandık görüyorum. Parlayan bir şey orada. Siz de görüyorsunuzdur. Şimdi tam olduğumuz yere gittik. İyi çuval çıksın bence. İyi çuval iyi bal. Fark etmez. Tüfek. Alın. Alın. Tüfeğin mermisi yok oldu. Tüfek mermisi kendisini özgürlüğe bıraktı. Buradan kaçayım en iyisi ben, çünkü burada şey var. Oo, gözden kaçırmadık. Şimdi buradan çuvalımızı alıp hurdalarımızı koyuyoruz. Ondan sonra bunu yapıyoruz. Ondan sonra kaç şeyimiz var bizim? 3. Birazcık daha yapalım. Go, go, go. Kaç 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 kaç. Kaçmaya gerek yok aslında. Bizim hayvan oğlu hayvan gelecek de. Hayvan oğlu hayvan. Şey yapmayacağız.
Geldi bu bence. Bak sırtına bineceğim şimdi bunu. Binemedim. Kaçtı. Bak çünkü ekmek. Çekmek, çekmek, ekmeği yekmek. Tavşan aya çıkartacağım sabah. Şarkıya kusura bakmayın. Geldi gene bizim deli oğlu. Goppak goppak saldırma. Saldıramadı oğlum. Çık oradan. Ama bol yerimiz var artık. Git. Allah kahretmesin. Peel drill. G g g g g. Şişkinlik oldu ya. Üzgünüm küçük dostum. Çıktı. Yes. Ne? Güç tüccarının bugün geldiğini biliyoruz. Bence şu anlık iyi balta seçmeliyim. Hemen gidip şu evdeki sandalyeleri alalım. Ekmek geldi, hoş geldi. Ley ley lüm lüm ley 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 lüm ley. Ölmedim. İşte bu be. İşte bu. Oradan benim suçum değil abicim. Öyle de görelim. Canım çok az, canım sıçtık. Şuradan. İşte bu. Kürt de geldi. Kanka seni alıyorum. Ne çıktı? Mızrak. Al. Burada. Alamıyorum. Neyse elimde götüreceğim.
Tüccar ben geliyorum. Tu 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 tu. Şunları kanka. Kanka seni nasıl canlandıracağım onu bilmiyorum. İyi çubuk, mızrak, iyi çubuk. Şu tuvaletten çıkma ihtimali var. Buradaki. Dın dırıdın. Kadınlardan bir şey çıkıyordu. Burada çıksın. Burada. He, burada. Oyundaki herkes geliyor buraya. Burada değil. Erkeklere gidelim hadi. Oo! Box mu? Kafam. İyi balta. Onu da alalım. Akşam gece oluyor. Evet şimdi bir yerde ormanın derinliklerinde bir yamyam var, anladık abicim. Yeni evine hoş geldin. Ne güzel, tekim değil mi? Ne güzel bir haber. Tövbe estağfurullah. Yavaştan sabah oluyor gibi hissediyorum. Ah. One minute. Okay. Hiçbirinizden korkmuyorum. Hepiniz. Ben tek. Kara geceler önümünü çekmeyen, birçok sözüm var. Canı yekmeyen. Hiçbirinizden korkmuyorum. Burada daire çizerim. Ay tuzağı yaparım. O I I A O O O I A E E O I I A O O O I A E E A I O O I A I A E E. Ton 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 sabır onunla katrip hidrop hidratla klip bir pa. Eğer gece sıcaklama animasyon witch ıs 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 Vıs. Vıs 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 vıs. Vıs kıs kıs kıs. Kıs kıs. Oha. Bu sefer geldi mi? Ondan bir tane daha orada koşan var. A, O, A, A, O, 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 O. Oğlan işte bu. Şu kurt kurtunu da alalım. O, I, A, I, I, O, A, O, A, O. Şuradaki sandığı açalım. Çocuk tam şurada. Dolabın orada. Bandaj. Bizim çocuğu kurtarabileceğim. Gel. Geldi. Go, go, go. Go, go, go. Çocuğu burada tek başına bıraksam ne olur? Hiçbir şey. Koş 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 koş. Ben geliyorum, bekleyin ben. Hepinizi. O, A, O, O, I, A, I, A, I, I, O, I, I, A, O, A, I, O, A, I. O bomboş şarkı. Şarkının anlamı ne? O, I, I, A, O. Gürz atlayış yapacağım bak. Pum. O, I, A, I, I, A, I, I, O, O, A, O, I, A, A, I. Bakın. İşte bu. Bak şimdi bu gorillacayı öldüreceğim. <laughs> Gudadı mudadı. Gus mis mis kariska. Bunun içinden bir de küçük küçükler çıkıyor. Bunlar da bayağı götürüyor. Evet arkadaşlar, maalesef öldük. Bugünlük videomuz bitmiştir. Hepinize görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.